Bugün ben bu kadından, bu kocamdan boşanayım diyen yüz insanı alın. Yalanın haram olduğunu ve Allah'ın her şeyi duyduğunu, gördüğünü, inanıp inanmadığına bakın. Bugün boşanayım mı diye düşünenin nikah kıyılmadan bir gün önce bir sürü problemi vardı. Yapay gülücüklerle mutluluk dağıtmıştı o. Sıfırdan boşanmaya getirmiyor onları şeytan. Çok küçücük, mikroskopla görülecek kadar küçücük bir noktadan yakalıyor. Onu laboratuvarda büyütüyor. Uçakla yapay böcekler atıyorlar da başka ülkelerin tarımını berbat ediyorlar ya. Onun gibi yapıyor şeytan işte. Bunun için ailede kötümserlik, umutsuzluk, çocuklar sigara içti diye, akşam eve geçen gün geç geldi diye, annesinin önünde şöyle yaptı, babasına şöyle yalan söyledi diye onu şeytan haline getirmek senin yirmi sene sonranı baltalamaktır. Allah umut kesmedikçe Müslüman umut kesmez. Allah Firavun'a bile denize atılmadan önceki iki dakika içinde tövbe ediyor musun diye sordu. Bir insan son ölüm sancısı başlamadan tövbe ederse Allah onu kabul ediyor. Kapıyı kapatmıyor demek ki. Allah'ın kulu tek bir operasyonla umut bitiriyorsa kullukla Allah'a bağlılık arasında problem var demektir.